Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 403 sıra sayılı Uluslararası İşgücü Kanun Tasarısı'nın birinci maddesiyle ilgili olarak verdiğimiz önerge üzerinde MHP adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle sizleri ve bizleri izleyen yüce milletimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, dün ve önceki günlerde Gazi Meclis'te yapılan birçok konuşmada 15 Temmuz darbe girişimi kınanmış, lanetlenmiştir. Ben de bir kez daha darbe girişimini lanetliyorum. İnsanımıza bomba, kurşun yağdıran teröristlerin Yüce Mevla belasını versin diyor. Gereğinin de yapılacağından asla şüphe duymuyorum. Bu arada hemen hemen her gün pkk terör örgütü mensupları da kalleş saldırılarına devam etmekte ve güvenlik güçlerimizi şehit etmektedir. Dün de Diyarbakır ve Van'da bir astsubay, diğeri onbaşı iki askerimiz şehit edilmiştir. Bu saldırılarda şehit olanlara Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar niyaz ediyorum. Bir başka dileğim de 15 Temmuz darbe girişiminin diğer terör örgütüyle olan mücadeleyi sekteye uğratmamasıdır. Değerli milletvekilleri, Sayın Genel Başkanımız Devlet Bahçeli dün grup toplantısında yaptığı konuşmada 15 Temmuz darbe girişimi ile ilgili önemli açıklamalarda bulunmuştur. Açıklamalarında yer alan ve dikkat çektiği önemli bir hususu ben de burada tekraren dile getirmek istiyorum. Sayın Genel Başkanımız öncelikle ve ilk olarak askeri ve sivil bürokraside toplu görevden almalar yapılırken kesinlikle sağlam delil ve belgelere dayanmak esas olmalıdır. Paralel devlet yapılanmasının tüm unsurları tespit edilmeli, her yönüyle analiz edilerek araştırılmalı ve hepsi birden adaletin önüne çıkarılmalıdır. Bu yapılıyorken masumların hakkını gasp etmek, suçsuz günahsız insanımızı mağdur etmek en az terör örgütünün zalimliği kadar tehlikelidir. Aldığımız yoğun şikayet ve eleştiriler vatanını ve milletini canından aziz bilen kardeşlerimizin de FETÖ terör örgütüyle aynı kategoride ele alındığı yönündedir. Bu doğru ve hakkaniyetli görülmemektedir. Bu itibarla idari ve kanuni tasarruflar sırasıyla ve süratle alınırken mazlumlara ilişilmemeli, onların hak ve insanlık onurları çiğnenmemelidir. Toplumun her kesimi kaygılı ve huzursuzdur. 15 Temmuz ihaneti zaten yeterince korku yaratmıştır. Hükümetten beklentim terör, FETÖ terör örgütünün kökünü kuruturken suçluyla suçsuzu birbirine karıştırılmamasıdır. Genel Başkanımızın bu yöndeki önerisi çok önemlidir. Beyanı çok önemlidir. Keza az önce Sayın Grup Başkan Vekilimiz de benzer konulara değindi. Söz konusu darbe girişimiyle mücadele edilirken masumların hakkını gasp etmek, suçsuz günahsız insanlara mağdur etmek en az terör örgütünün zalimliği kadar tehlikelidir. Evet, bugünkü ortam fevkalade hassastır ve gergindir.
Bu hassasiyet yeni gerginlik ve mağdurlar yaratmamalıdır. Değerli milletvekilleri, bakınız karşılaştığımız birkaç somut örneği burada söylemek istiyorum. Bir bankadan konut kredisi çekti diye, bunda kendisinin inisiyatifi de yoktur. Müteahhit o bankayla anlaşmıştır. Bankanın ismini burada vermiyorum ama sizler biliyorsunuz. Bugün memur arkadaşımız görevden uzaklaştırılmıştır. Veyahut araba kredisi çekti diye arkadaşımız görevden uzaklaştırılmıştır. Mevduat hesabı açtırdı diye, altın hesabı varmış, altın hesabı açtırdı diye veya çocuğunun okul taksidini yatırdı diye bu gibi sebeplerle, hatta HGS köprü geçiş kartı o bankadan aldı diye görevden uzaklaştırılan memur arkadaşlarımız vardır. Terör örgütüyle hiçbir yakınlığı ve ilişkisi olmamış kişileri görevden uzaklaştırarak aynı torbaya koymak büyük haksızlıktır. Bu yapılırken aynı konuda aynı işlerin yapılmaması da ayrı bir garabettir. Bunu rastgele de söylemiyorum, bilerek söylüyorum. Sayın Bakanım, Sayın Bakanım, şu konuyu burada herkesin bilmesinde fayda var. A kişisi A bankasından kredi çekmiş, görevden uzaklaştırılıyor ama genel müdür düzeyinde, teftiş kurulu başkanı düzeyinde görevler görevden uzaklaştırılmıyor. Bu ayrımcılık ayıptır, günahtır, vicdansızlıktır. Aynı işlemde aynı işlemin uygulanması gerekirken bir takım kişilerin görevden uzaklaştırılmaması hakikaten yanlıştır. Böyle bir konuda bile ayrımcılık yapılmamasını şiddetle kınıyorum. Yüce heyeti saygıyla selamlıyorum.